Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 13 Mart 2025 aşırı ısınmış, yani oldukça yukarı doğru çıkmış arkadaşlar, çok değerlenmiş. Teknik anlamda hisselere şöyle bakalım. Bunu neye göre belirliyoruz? Bazı arkadaşlar soruyor arkadaşlar. Bakın RSI değeri 70 üzeri olanlar aşırı alım bölgesine girmiş hisseler. Ama bu genelde 80'in üzerine veya 85'in üzerine çıkınca genelde ziller çalmaya başlar. Dikkatli olmakta fayda değerler. 90 üzerine çıkarsa arkadaşlar daha daha dikkatli olun diye özellikle arkadaşlar teknik anlamda RSI bizi uyarır. Yani burada bir düzeltme hamlesi veya bir trend değişikliği olmasa bile sert bir düzeltme hamlesi olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar RSI dün 90 üzerine bakmıştık ama bugün 85 üzerine de bakalım dedik. Şimdi 11 tane hisse filtremize takıldı. Bunlar bakın şuradaki arkadaşlar RSI. Şu buradaki olanlar RSI değerleri yukarıdan aşağı doğru, hatta şu bölge diyelim ben size. En yüksek arkadaşlar şu anda düzeltme yapma ihtimali en fazla olan Batı Ege dün de aynı şekilde arkadaşlar. Bakın %0.07 bir artış gerçekleşmiş. Ziraat Gayrimenkul arkadaşlar RSI değeri 92,83. BMSTL arkadaşlar 89.32 sırada, 3. sırada. Kuyaş'a baktığımız zaman Kuyaş 4. sırada. Hatek'e bakalım. Hatek Tekstil o da 88,27 arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla RSI değeri. Arkasından Aksu Enerji 87,93. Derhal Derlüks Yatırım Holding 87,46. Safkar Ege Soğutmacı 87,38 olarak karşımıza çıkıyor. Prizma'ya baktığımız zaman 86,53. Grand Türk Holding 86,04 ve Vişne Madencilik arkadaşlar 1,5-2 ay önce halka arz oldu. 85,45 ile karşımıza çıktı. Dediğim gibi bunlar dikkatli olmanız gereken, stop loss'larınızı iyi belirlemeniz gereken arkadaşlar hisseler. Yani düzeltmeleri biraz sert olma olasılığı olabilir arkadaşlar. Onun için stop loss'unuzu özellikle, yani zarar kes noktanızı özellikle iyi belirlemenizde sizin için fayda vardır diye düşünüyorum. Ha, hiçbir hisseye gitmez demem, gidebilir arkadaşlar. Sonsuza kadar gider ama ne kadar çok giderse o kadar daha sertleşerek geri gelebilme ihtimali artıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.